Her şeyi bildiğini sanan yetişkinler, kardeşler, rakipler. Hepsiyle mücadele etmek de zor iş. Ama Angelo için kolay. Zekası, komik stratejileri, tatlı diliyle Angelo herkesi yola getiriyor.
Good morning, research paper partner.
Angelo Kuralları. Hafta içi her gün on on, on altı ve yirmi iki on beşte Cartoon Network'te. Her şeyi bildiğini sanan yetişkinler, kardeşler, rakipler. Hepsiyle mücadele etmek de zor iş. Ama Angelo için kolay. Zekası, komik stratejileri, tatlı diliyle Angelo herkesi yola getiriyor.
Good morning, research paper partner.
Angelo Kuralları. Bu akşam yirmi bir ellide Cartoon Network'te.